Herkese merhaba. Ee, geçen videoda Classic Gradient Descent ile kendi Gradient Descent çözümümün arasındaki farklardan ve benzerliklerinden bahsettim. İkisinin de aynı yola ulaşmaya çalıştığından bahsettim. Şimdi benim kendi algoritmamda yaptığım bu optimizasyon işlemini kolaylaştıran bir yöntemi paylaşacağım. Ee, bildiğiniz gibi benim gradient descent'imde ilk adımın e, önceden belirtilmiş olması gerekiyor. Yani sanki daha önceden adım atılıyormuş gibi davranması gerekiyor. Alfanın küçük değil de daha büyük bir değerden başlaması gerekiyor. Çünkü adım adım küçülüyor. Yani bu olay yaklaştıkça daha da hassaslaşıyor. Oydu değil mi? Şurada göstereyim. Bu şekilde yapılıyor. Bu sebepten ötürü bunu doğru bir şekilde bulmak deneme yanılmayla biraz insanı uğraştırabiliyor. Yani bunu uğraştırmamak için e, bunu uğraştırmamak için bir yöntem geliştirdim. Kendi yöntemimi geliştirdim. Önce biraz e, uygulanışından bahsedeceğim. Çalıştığından bahsedeceğim. Göstereceğim. Daha sonra daha derinine ineceğim. Matematiksel yapısına ineceğim. E, derin bir şekilde matematiksel açıklamasını da yaparak en sona bunu da yaparak devam edeceğim. Evet, şimdi ben daha önceden kullandığım zaten hep alışkanlık oldu. Şu veri setini kullanacağım. Hep bunu kullanıyor zaten. Önceki videoda da bunu kullandık. Bu veri setinde daha önceki videoda da gördüğünüz gibi sıfır dört yüz yetmiş beş gibi elimle bulduğum bir değer kullanmıştım hesaplamak için. sıfır dört yüz yetmiş beş alfa değerini. Bu değeri. Şimdi ben bu değeri kendi yöntemimle e, bir optimizasyonunu kontrol edeceğim. Ne kadar uygun. Theta bir için bu arada bu. Sadece theta bir. Şu an ben regresyon katsayısı üzerine konuşuyorum. Yani katsayı üzerine bir e, optimizasyon uygulaması yapacağım. Bunu da unutmayın. Şimdi hemen açıyorum. Bir bakalım. Önce düz bir şekilde bu sıfır dört yüz yetmiş beş biçimiyle bir, yani bir önceki videoda ne yaptıysam şimdi onu yapacağım. Evet, pardon.
Şimdi bu şekilde bir bu şekilde bir değer buldu. Değil mi? Bunlara gerek yok. Şimdi bu şekilde bir değerimiz var. Ne yapmış? Maliyetimizin bizim en düşük olması gerekiyor, değil mi? sıfır on altı elli bir. Bunu bir kenara yazın. Bu haliyle sıfır on altı elli bir. Bunu bir kenara yazın. Ya da e, bir yerde dursun aynen. Bu maliyeti bir yere yazın. Tetamız bu. Tetamızın bir önemi yok şu anlık. yirmi sekiz adımda ulaşmışız. Ve bu şekilde oluşmuş bizim değerimiz. Peki bunu sağlamasını nasıl yapacağız? En uygun yere ne kadar yakın onu nasıl ölçeceğiz? Şimdi onun formülünü söyleyeceğim. Bu yöntem için sadece kendi e, gradient descent algoritmam için bu geçerli. Regresyon katsayısı üzerinden bunun doğruluğunu hesaplayan bir yöntem var aslında. Kendim buldum. E, bunu da kendim düşünerek oluşturduğum, mantıksal olarak doğru bulduğum bir yöntem oldu. Bunu aslında sekizinci videoda biraz bahsettim ama hızlıca geçtim üstünden. Bu, bu videoda çok derinine ineceğiz. Biraz daha mantığına bakacağız. Orada belki anlaşılmamış olabilir. İşlemler çok hızlı geçti çünkü videoda hızlı. Şimdi bakın. Ben orada x artı eşit y dedim. O ne demek? X'in e, X'in ya da y'nin değeri, ya x ile y'yi birbirine eşitle demek aslında. Ama bu her veri seti için geçerli olmayabilir. X eksi eşit y olabilir. Y eksi eşit x olabilir. Yani e, direkt x eşit y de diyebiliriz aslında burada. X eşittir y de diyebiliriz. Yani x artı eşit y desem şimdi x'i yazdır, y'yi yazdır. Yani her veri setine uygun değil. O yüzden x'in değerini y'ye ekle gibi bir şey yapmayacağız. Data diyeceğiz. Ee, x ya da direkt şuradan eski haline bir getirelim. Tamam mı? Şimdi bu şekildeydi. Diyeceğim ki ben y eşittir x. Buna bastığımda ne oluyor? Y'yi x'e eşitliyor. Yani x'i de birbiriyle şu an aynı. Bu aynı olduğu zaman şimdi bir çalıştıralım. Çalıştırdım. Bunu kapat. Bununla şu anlık bir işimiz yok. Aa, onu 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 aç. Onu bir aç.
Şimdi bunu bir kapat. Bunu da kapat. Kapat bunu. Tamam. Şimdi bakın burada şöyle bir durum var. Gördüğünüz gibi maliyeti çok. Şimdi bak önce ben burada ne yaptım açıklayayım. Burada X ve Y'yi birbirine eşitlediğim zaman böyle bir doğru oluşur. Yani bu çizgiyi saymayın, hiç çizgiyi yok gibi varsayın. Bu X'lerin böyle doğru şeklinde yayıldığı görülür. Çünkü X ve Y birbirine eşit. Yani X burasıydı. İlk videolarda hatırlayın. Bura X'ti, bura Y'ydi. X iki iken Y de iki. X üç iken Y de üç. X dört iken Y de dört oldu bu şekilde. Birbirine eşit olduğu için böyle bir doğru çizdi. Bu doğruyu çizdi. Güzel. Bunu ben neden yaptım peki? Bu manipülasyon işlemini niye yaptım? X ve Y'yi neden eşitledim? Ben X ve Y'yi eşitleyince şu an ben e, theta biri bulmaya çalışıyorum değil mi? Theta birin optimizasyonunu yapmaya çalışıyorum. Kontrolünü yapmaya çalışıyorum. Theta bir neydi? Regresyon katsayısı değil miydi? Regresyon katsayısı. Regresyon katsayısı neydi? Ee, ya da şimdi anlatmayayım bunları. Sonunu mu anla? Ya da neyse girdik artık. Regresyon katsayısı neydi? X'in bir değişiminde Y'nin karşılığı. Yani X bir arttığında Y kaç artıyor gibi. X bir arttığında Y kaç artıyor? Y kaç arttığında X bir, X kaç artıyor? O şekilde. X iki iken Y iki. Yani X burada X bir arttığında Y bir artmış. X iki arttığında Y iki artmış. X üç arttığında Y üç artmış. Yani bir bir artmış. Regresyon katsayısı yani o bir olduğunda o da bir olmuş. O iki olduğunda o da iki olmuş. O üç olduğunda o da üç olmuş. bir bir artmış. Regresyon katsayımız bir olmalı. bir şartını koymak için bu şekilde manipülasyon yaptık. Yani bu geçici bir benim manipülasyon. Şu an bu tabii ki son hali değil. Burada benim oluşturduğum alfa değerine göre kendi algoritmamdaki alfa değerine göre ben bunun çizgi ayarını yapacağım. Buradan da görebilirsiniz zaten. Şimdi burada ne demiş? bir olması gerek değil mi? Regresyon katsayısının. bir neydi? Theta bir'di. Biz theta bir optimize etmeye çalışıyoruz. bir sıfır iki yüz kırk çıkmış. bir sıfır iki yüz kırk çıkması biraz yukarıya doğru kayması demek. Yani aşağı doğruysa sıfır seksen, sıfırın, yani birin altındaysa aşağı doğru olur. birin üstündeyse yukarı doğru olur. sıfır iki yüz kırklık bir sapmamız var. Ve bu sapma değeri de biz yüzdelik olarak da alabiliriz bir üzerinden. Çünkü biz theta biri regresyon katsayısı bir olmalı diyorduk ya. Yani bunu e, o şekilde de belirtebiliriz. Böyle bir hata payı var. Ama bu fazla şey. Yani mesela bunu birin altında tutup da bire daha yakın tutmak daha iyi olabilir. bire daha yakınlaştırmamız lazım bunu. Daha sonra tekrar veri setini normale çevirdiğimizde de o en uygun değerleri bize vermiş oluyor. Şimdi Burada bizim maliyet değerimiz kaç? Bu. Bu e, bayağı küçük bir sayı olduğunu gösteriyor. E'den sonraki sıfır dört onun eksi yüz aldığını gösterir ve o çok sıfırlı, bol sıfırlı bir küsuratlı maliyet değeri var ve maliyet değerinin çok küçük olduğunu gösteriyor bize. Bu şekilde de bir şey, e, teta değerimiz var. Şimdi ben bu teta değerini bire daha da yakınlaştırmaya çalışacağım. Ne yapabilirim? Alfayı düşürebilirim. İlk adımı düşürebilirim. Ya neden? O zaman şey olacak. Ee, bizim adım boyutumuz düşecek ve daha yavaş ilerleyecek. İterasyonumuz artacak. Ve maliyetimiz azalacak. Maliyetimiz azalacak. Tetamız da düşecek. Teta bire daha da yaklaşacağız. Çünkü maliyetimiz azalacak. <laughs> Yani birbirleriyle bağlantılı aslında bunlar. Şimdi biraz kafanız karışabilir. Daha derinine biraz erken girmiş olabilirim ama tam güzel bir şekilde açıklayacağım. Önce uygulanışına odaklanın. Şu an anlattıklarımı unutun. Burada neydi? Küsuratlı. Bunu da bir kenara yaz. Şimdi az öncekini farklı bir başlıkta. Bunu ayrı bir başlıkta düşünün. Şimdi bu bunu bir ben bir kenara yazdım. Tetamız bu. Tetamıza gerek yok yazmaya. Çizgimizin zaten uymadığını hem görsel olarak hem de burada teta değerine göre karar verebiliyorum ben. Neden kar- karar verebildiğimi de az önce açıkladım. Ama daha da açıklayacağım. Şimdi bunu kapat. Bunu bir kenara yazdık. Dedim ki elli, sıfır dört yüz elli biraz daha düşürüyorum adımı. İlk adımı. Şeye bakacağım. Tamam. Ee, ilk adımı biraz daha düşürdüm. <clears throat> Maliyetin düşmesi lazım. Tetamızın da bire yaklaşması lazım. Şimdiki. Oo. Bu, bu var ya, bu çok çok iyi bir çizgi oldu, biliyor musunuz? Şimdi bunun zaten ne olduğunu birazdan da anlatırım. Bakın hem çizgi böyle birbirine böyle neredeyse mükemmel şekilde oturacak seviyede ve bu bunu yaparken maliyet şey, teta değerine bakın bire ne kadar yaklaştı. Çok küçük bir pay var artık, yani hata için. İterasyonumuz arttı ve artık çok daha düşük bir hata payımız var. Ya biz bunun bir olma şartını neye göre yapıyorduk? Bu regresyon katsayısını bir sabitiyle oluşturarak yapıyorduk. Yani bunu ben bire sabitliyorum aslında. X ve Y'yi birbirine eşitleyerek regresyon katsayısı bir olmalı şartını koyuyorum. Geçici olarak bir olmalı şart. Ona göre bir alfa değeri belirliyorum ve bire yakın olma şartını bire ne kadar yakınsa o kadar doğru değerler dönüyor diye karar verebiliyorum. Bunu söyleyebiliyorum. Matematiksel olarak çünkü bu işleyen bir model. Matematiği de bu işte. Regresyon bir artıyorsa o da bir artmış oluyor X ve Y'yi eşitlediğimde. O yüzden de bunun bire yakın olma tahmin, yani tahmini bir gerçek değer olarak düşünün.
Bu değerde tahmin değeri bire yakın olmaya çalışır. Yani öyle bir sağlama yapıyoruz regresyon katsayısı. E buna bakın. Şimdi bu ne oldu? Eksi sıfır altı falan bu, bu, bu daha da bir düştü. Şu an maliyet inanılmaz derecede düştü. Çok düşük bir değer. Yani bir birkaç sıfır daha at yani. Çok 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 düşük bir maliyet değeri. Bunu da bir kenara yaz. Bunu da bir kenara yazın. Ya da bunu yazmayın. Yani bunu ben göstereyim. Bunu biraz daha düşürebilir miyiz? Düşürebiliriz. Bir on daha düşüreyim. Eğer hata almazsak hata alabiliriz ama bir on daha düşüreyim. Bir on daha düşüreyim şimdi. Daha da bir yakınlaştırma. En yakına oluşturmaya çalışıyorum. Yani böyle daha hızlı, en azından elimiz daha çok yorulmadan benim kendi algoritmamda maliyeti şey e, alfayı, başlangıç değerini ben, benim de bendeki alfayla oradaki alfa farklı klasik gradient descent'teki. O yüzden yani burada alfa dediğim aslında bu o alfa değil, biraz daha farklı. Bunu da zaten gösteriyor bu şekilde. Şimdi ben bunu kırk yaptım, bakalım. Evet, bu sefer hata aldık. Demek ki kırk ile elli arasında ben buna kırk beş diyeyim bakalım. kırk beş diyeceğim. Bakalım kırk beş diyelim. Şimdi sen bir git. kırk beş dedim. kırk beş. Burada nerede ya? Bulabilirsek. Ha, kırk beş. Tamamdır. Şimdi kırk beş dedik. X eşittir Y dedim. X eşittir Y dedim. Şimdi X dedim. Virgül Y. Evet. bir sıfır sıfır yetmişti bir sıfır sıfır kırk beşe kadar düştü şimdi. Buradan daha da düşürmek artık yani çok <laughs> şey olur. Bayağı bir e, hata falan veriyor çünkü. Ha, ne oldu buradan? Birkaç değer düşürdü sanki. Ee, bir bakmam lazım. Şurada ne olmuş? Ha, X. Ha, ben herhalde şunu yanlış yaptım. X değil. Şöyle bir diyeceğim. Tamam. X eşittir Y dediğimde olmuyor mu? Y de. Aynen, tamam.
Tamam. Tamam. Şu an olması gereken bu. Evet. Şu an olması gereken. Yani şu an bir farklılık yok. Olmaması lazım. Yani şu an bir bakayım. Ee, ki değerini neden göstermedi onu anlamadım şu anda. Ki değerine bir bakmam lazım. X'te Y'de bir dört ha, X'de aynen Y bir doğru. Bir de şöyle bir bakacağım. Aslında doğru yani. Şu an yanlış bir şey yok. Ama kafamın farklı bir şeye gitti şimdi. Şimdi de Y yapsak. Yani evet. Yani gene bir şey fark etmez tabii ki. Ya gene bir şey fark etmiyor aslında da öyle görünüyor yani. Tahmin ettiğim gibi. Yani gene bir şey fark etmiyor. Bakayım. iki yüz altmış yedi, iki yüz yirmi dokuz. Bunlar niye o kadar? Ha, her seferinde şey yapmışım. Tamam, önemli değil. Evet. sekiz yüz kırk yirmi dokuz. Aynen. Ee, yani kısaca X'i Y'ye eşitlediğimizde gördüğünüz gibi benim alfa değerime göre bire en yakın olan theta değeri benim en uygun alfa değerim olacak. Normal veri setim içinde. Ve şu an manipülasyon yaptığım bu normal veri setim içinde en uygun değer olacak. Bu şekilde bunu e, yaptıktan sonra mesela bir sıfır sıfır kırk beş burada değil mi? Şuna bir bakabiliriz. Şuna bir tekrar bakalım. Şu grafiğe bir bakacağım. Bakın şu grafikte Bunun şu nokta, o, o nokta dediği şey, bir saniye, şu nokta, şuradan şöyle yaparsak bir yerde kaybolma. Şuraya bir gel. Çok kayboluyor şu an. Onu ben ayarlayayım. Nereye kayboluyor ya? Tamam. Şimdi şimdi bakın. Bakın görüyor musunuz? Sıfır burası nerede bak? Minimum nokta dediği bu. Buradan sonrası artık maliyet artıyor demek. Bu teta'dan sonrası. bir sıfır sıfır kırk beş. Bakın theta bir değerini bir sıfır sıfır kırk beş şu doğrunun üzerinde. Bu şekilde bu doğrunun üzerine denk geldiğini görebilirsiniz. bir sıfır sıfır kırk beş buradan da doğrulamasını yaptık. bir sıfır sıfır kırk beş. Bu da inanılmaz düşük bir maliyet değeri. Daha fazla iterasyon var. Ve bunun artı olarak şu şekilde de doğrulamasını yapabiliriz. Yani her şekilde doğrulaması doğru yani. Bu işleyen bir yöntem. Çünkü matematiksel olarak regresyon katsayısının verdiği şey bu. Biz o sabiti, ben o sabiti kullanarak bunu oluşturdum. Şimdi ilk olarak ee, videonun başında ne yapmıştık? Önce bir not almıştık değil mi o maliyetleri? sıfır on altı elli bir olması lazım sanırım. Şu anki teta değerleri sıfır dört yüz kırk beş olan alfa değerleriyle bir e, veri setini ilk baştaki haline getirip şimdi de yapalım. E, veri setini ilk baştaki haline getirip şimdi tekrar bir e, çizdirelim o çizgiyi. Lineer regresyonu uygulayalım.
Y'ye tekrar iki değerini, X'e de tekrar bir değerini giriyorum. X ve Y'yi tekrar eski haline getirdim. Şimdi çiziyorum. Burada gözle görülür bir değişiklik görülmeyebilir ama milimetrik bir şekilde optimizasyonu bunun sağlandı şimdi. Burada da zaten yani buradan çok bir şey anlaşılmaz. Şu çizgiden de çok bir şey anlaşılmayabilir ama bakın burada sıfır on altı elli birdi galiba. sıfır on altı kırk yediye düştü bu şekilde, bu haliyle. Theta değerimiz biraz oynadı. sıfır on altı kırk yedi yani dört, bunun biriminde, şu sağdaki birimde dört tane, e, daha uygun bir çizgi çizdi. dört birim daha optimum bir çizgi çizdi ve beş adım daha fazla gitti. yirmi sekiz adım değil, otuz üç adım gitti. Bu şekilde de sağlamasını yapabiliriz. Bu not aldığımız değerlere göre şu an uygun bir şekilde oturmuş oldu. Yani buradaki olay aslında şu. Regresyon katsayısını bir, e, sabit olarak, onu bir, e, bizim için ölçüt olarak kullanarak veriye kısa süreli bir geçici bir manipülasyon uygulayarak regresyon katsayısını theta bire en yakın değerle alfayı e, kendi elimizle ayarlayarak daha hızlı bir şekilde ayarlamamızı sağlayan bir yöntem. Bu şekilde kendi veri setimiz içinde en uygun tahmin değerlerini üretecek alfa değerini de önceden belirlememizi sağlayan şey bu. Bu da işte bu şekilde kanıtlanmış da hali. Maliyeti de düşürüyor. Ee, şimdi, e, bu şekilde bunun böyle olduğunu da anlattıktan sonra başka, bu bir optimizasyon yöntemi, kendi yöntemi. Bundan daha detaylı bahsetmem iyi oldu. Çünkü o video çok hızlıydı. Pek bir şey anlaşılmamış olabilir. Ee, başka neden bahsedebilirim şu an? Şu an bundan anlattığımı düşünüyorum. Şu an anladığınızı düşünüyorum. Regresyon katsayısını bilen biri için hani çok kolaydır bunu aslında yapmak. Bu regresyon katsayısının optimizasyon. Bu şu an onu yapıyor bu arada. Ee, başka şu an bir şey, şu an başka bir şey yok. Kalmadı aynen. Bunu bu örnek üzerinden de zaten anlamışsınızdır. Biz ne yapıyorduk? Bunu kullanmak için sadece x ve y'yi eşitleyerek denemeler yaparak theta bire en yakın olan teta'nın, e, theta birin bir değerine en yakın olan theta bir bir değerine en yakın olan sayıyı, teta'yı, alfayı değiştirerek bulmaya çalışıyoruz. Budur optimizasyon yöntemimin amacı. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu kadar basit. Yani x'i önce bir y'ye eşitliyorsun ya da y'yi x'e eşitliyorsun. Daha iyi olur. Y'yi x'e eşitliyorsun.
Ee, o az önceki görüntü şeyi de orada ikinin görünmemesi falan x'i y'ye eşitlediğimden y'yi x'e eşitlemek daha mantıklı olabilir. Ben de zaten y artı eşit x demiştim sanırım önceki videoda. Yani x y'yi x, yani x'i y de yapabilirsiniz. Yani size kalmış o. Sonuçta gene aynı sonucu verecek. Yani burada maliyetin gene e, teta'nın bire yakın olanını bulsanız zaten asıl onu kullanmayacağınız için tekrar eski veri setine döneceğiniz için uygulamanızda en azından. Bunu sadece e, bunu test için yapacağınız için şuradaki değeri bile almak yeterli. Yani şuradaki değer hiçbir zaman değişmez. Y'ye eşitleseniz de, Y'yi X'e eşitleseniz de bunu uygularken bu optimizasyon yöntemini bu değişmez. İstediğinizi yapın ama e, tabii daha anlaşılır olması için, biraz göze de uyması için, ben yanlış mı yapıyorum acaba falan dememek için y'yi eşitleseniz daha uygun olabilir. E, işte bu olay bu kadar basit. Ben bunu yapıyorum. Yani kendi algoritmam için bu. Kendi çözümüm o şekilde yapıyorum. Evet, şu an bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.